Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Şahin düz motorda kesici nasıl yapılır onu anlatacağım. İhtiyacımız olan malzemeler: bir adet titreyen korna rolesi, bir adet düğme, dört tane dişi fiş, yan keski bant ile bu işlemi kendinizde çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi montaja geçiyoruz. Arkadaşlar buradan genelde e, aracın bu tarafında artı ceyran olur. Tamam mı? Buradaki artı ceyrandan bir adet kolon kablosu gibi mesela bir kablo kullanabilirsiniz, ikili. Buradan kabloyu direkt içeriye doğru yolluyorsunuz. Kablo buradan içeriye gidiyor, onu düğmeye bağlayacağız. Buradan artı olanı alıyorsunuz. Artı buradan içeriye doğru aracın içine gidiyor, düğmeye gidiyor. Siz düğmeye bastığınız zaman şu diğer kablo ile artıyı bu tarafa yolluyor. Yani buradan alabilirsiniz düz motorlarda artıyı. Ayrıyetten bu gelen kabloyu direkt buraya bağlamayacaksınız. Bunu roleye bağlayacaksınız. Ee, bu kabloyu direkt e, rolenin otuzuna bağlayacağız. Yani burada direkt ceyran var ya. Buradan ekstra küçük bir kablo çıkartın. Bunu rolenin otuzuna bağlayın. Aracın birçok yerinde zaten eksi var. Yani buradan bile eksi alabilirsiniz. Mesela bu sadece artıyla çalışıyor. Eksiyi buradan alıyor. Yani ben eksiyi buradan alacağım. Çok fazla bir yerlerden kablo çekmek istemiyorum. Direkt role bağlantısı burada kurulu şekilde dursun. Bu kablodan direkt eksinizi alabilirsiniz mesela. Buraya yeni bile yapmanıza gerek yok. Buradan bir açın. Buradan eksiği alın. Evet, ben kabloların bazılarını taktım. Size tekrardan nereden olduğunu tekrardan göstereceğim. Ee, bir artı kablomuz vardı. Bu, bu burada artı var dediğim gibi. Buradan hem içeriye düğmeye artı yollayacaksınız, hem de rolenin otuzuna artı vereceksiniz. Gördüğünüz gibi. Ee, bobinden direkt distribütöre giden bir kablo var. Düz motorlarda çoğunda oluyor bu kablo. Bu kabloyu rolenin çıkışına, yani seksen yedi rolenin çıkışıdır. Tetik vererek çıkartır. Tetik çıkışını bu kabloya bağlıyorsunuz. Bu direkt distribütöre gidiyor. Ee, şu altta gösterdiğim bir şase vardı. Bu şaseyi de seksen altıya bağlıyorsunuz. Kabloyu görüyorsunuz. Aşağıya iniyor. Evet, bu kolon kablosu dediğim kablo. Bu bir buçuk milim, sıfır yetmiş beş kullanmayın bence. Yani kolon kablosu kullanırsanız en düşük bir milim olsun. İçeriden içeriye yolladığımız bir artı, düğmeye bastığımız zaman içeriye yolladığımız artı bu kablodan geri gelecek. Bu kabloyu da e, rolenin seksen beşine bağlıyoruz. Evet, bağlantılarımız hazır. Ortadaki boş kalacak zaten. Şimdi içeriye geçiyoruz. Bu kablo, o gösterdiğim artı gelen, yani o bobindeki artı var ya, o buraya geliyor. Burada düğme yardımıyla, şu düğme yardımıyla bu artıyı buraya yolluyor. Bu kablo içeri gittiği zaman seksen beşe girecek yani.
Evet, gördüğünüz gibi şuraya da bir düğme attık. İki kabloyu bunun iki fişine bağladığınız zaman buradan bastığınız zaman araç kesiciye girer. Şimdi yola çıkacağım, bir deneyelim. Şimdi deniyoruz.